Hayır, o anlamda değil. Abi Eren'e dediklerinizden bahsediyorum.
Ananı
Tamam git siktir Defne aç.
Giray.
Oo.
Ne?
Usta bu şu patlatayım mı?
Hadi gelin valla, hadi gelin valla, hadi gelin valla, hadi gelin valla.
Beyler. Beyler. Osurayım.
Hayır. Sakın.
Oha.
Hoppa.
Osursan daha iyiydi.
Oğlum del.
Bence o kanka, bence o kan da değil, sümük de değil. Bence o bir şey.
Tamam. Kan. Kan mı?
Bence de kan, bence de kan.
Kan filan değil, deldim diyorum oğlum.
Kan kan.
Aa, burnu kanıyor.
Deldin deldin işte, tamam deldin. Hatta deldiğin için zaten.
Aa benim aa.
Ne oluyor oğlum?
Giray'ı yedim. Ben var mı?
Ben de.
Usta bak
Ya hadi valla valla gelin, valla gelin yeter.
ne kadar küçük.
Ben hangi hesaba gireceğim?
Allah-
Red Panda'nın hesabına gireyim.
Ya başka birinin olması lazım.
Arda Arda kaçtır? Arda kaçtır?
Eren'i alayım.
Arda kaçtır?
Yerim.
Kaçtır?
Kanka bu 37,5.
Hayır bir aşağı.
Ne?
Vallahi ya. Yemin ediyorum.
Yemin et.
Vallahi ama spor ayakkabı da öyle şey. Krampon, bot falan onlarda değişiyor. Ama spor ayakkabım öyle.
Oo.
Var.
Senden de mi daha iyi diyorum adam?
Dolduruyorum. Yani ne bileyim, kılıcı aldım iki kere.
Şerefsizlik ya.
Aldım iki kere kılıç.
Baba sen mükemmel oynuyorsun.
Beklesene. Başlıyor muyuz, gel.
Harbiden yeter. Beyler düzlemesini atıyorum buradan böyle bak. Hayır.
Yakalayamazsınız.
Sen gülen kim böyle? Talaya benziyor.
Kuşlayan olamaz.
Kimden bahsediyorsunuz şu an?
Eren. Eren.
Eren
Oğlum Eren nasıl Dia'yı hak etmiyor? Aga bence boş yapıyorsunuz.
Yani
Eren kötü değil.
Bir şey diyeceğim de.
Dia'yı hak etmiyor evet. Plat hak ediyor.
Ya Dia'yı hak etmiyor.
Bir şey susar mısın?
ama Plat hak ediyor net.
Kanka Allah için bir susun. Ya Dia Elo'yu görmediniz. O kadar kötü adamlar var ki. Yani bence hak ediyordur.
Aynen. Dia değil ki, Radiant falan değil.
Onlara göre ama onlara göre.
Bir şey soracağım. Bu ikisi manyak kavga eder bu arada.
Evet bu arada. İkiniz birbirinize girersiniz bence.
Bir dakika bir dakika.
Girelim. Oyuncu kartları mı? Ha, o da oha, oyuncu kartlarına bak. Alacağım lan Reyni. Hatta direkt aldım ama. Al, hayır. Beyler bozsanıza ya.
Koyayım ya.
Bana ne kanka, kim
Oğlum pikleyin lan artık yeter. Ben mi koşayım üzerinize bre?
Canım azdı zaten.
Oha, ayak vurdum lan.
Çocuk ölmeden beni dinkleyip öldü ya.
Aynen.
Kanka ağlamayı bırakacak mısın sen Bonzi?
Aa, bak
Şimdi
Ne?
başladı. Başladı.
Sanat ya,
Arda tilt olmaya başladı. Aha dedik ya vallahi demiştik.
Ağlamayı bırakacak mısın diyor. Ölmeden dink attı diyorum, ağlamayı bırakacak mısın?
Yok yani öyle bir söylüyorsun ki.
Pardon duyuyorum.
Baki almış bir de şarjda değil.
Lan tabdan gözüküyor muydu?
Çıkın beyler girelim direkt. Tamam.
Lacivert görmeden girme bakalım.
Hadi gelin beyler.
Bir canım vardı.
Gelin. Aptal aptal birbirimize kavga etmeye başlamadan girelim bence.
Maçta var ya siz dövüşürseniz çok zevkli olur ha.
Bence gerçekten info dışında konuşmayalım çünkü gerçekten dövüşeceksiniz siz.
Yok oğlum ben Bonzi'yi sevdim.
Sağ ol canım.
Tabii. Hadi beyler hızlı hızlı başladı
Başlat Utku
Eren.
artık. Bak yarım saatte bulacak zaten.
başlat. Eşek Utku.
Başlat direkt.
Eşek Utku. Sus bir amına.
Ege.
<laughs> Lan. Eren sus be.
Susi.
Bu Elo'ya bu taşacak Elo hiçbir şey bulamadı oyun.
<laughs> Eşek. Of.
Aşırı Elo baksana, gümüş var, bronz var, plat var amına koyayım.
Beyler dünya birincisi eşek galiba koyamayın adamı.
Ne? Çok hızlı buldu lan.
Ada mikrofon.
Giray Mina.
İşte bak Giray böyle olunca Penta'yı etkiliyor.
Ada.
Penta böyle olunca bütün takım dağılıyor zaten.
Bir şey diyeceğim. Bu neydi? Giray.
Ada ranklara bak. Ada ranklara.
O ağlayacağım şimdi.
Ranklara bakacağım dur. Başlasın bakacağım.
Bu ben Discord'a girdim tamam mı?
Burada başlayalım ya. Baktım kanka bakılmıyor dur.
Aha, aha karşıda girmiş ya. Random atsanıza.
Zor.
Bakayım dur bak.
Bak Allah için.
Bakılmıyor oğlum.
İyi durdu. Şunları tokatlayalım.
Neden gümüş geldi? <laughs> Neden gümüş geldi? Aslında neden gümüş geldi demek daha güzel oğlum. Hepimiz elmasmışız gibi.
Oğlum çocuğa baksana kanka. Cypher bize olan hepimiz halletti.
Baksana oğlum yazık ama. <laughs> Üzüldüm ben şu an.
Girer.
Kanka.
Ez kolay mıdır?
Oğlum yazık lan herifler ya.
Abi yazık.
<laughs>
Sağdan geldiler. Adam sağ tıkla pusuyor. Penta git öldür şunu ya.
Ya anne. Çay çanı. Anne hadi.
Yemedim devam ediyorum. Yemedim. Yemedim yapmadım.
Kanka dön kurtul kanka Allah için dön kurtul.
Hiç yok, hiç yok.
Seçmiş amına koyayım, ne seçeyim?
Oğlum seçsene bir şey diyorum.
Yazacağım.
Bir şey göster.
Şunu verir misin?
Utku, Utku, Utku.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Al işte.
Arda Eren.
Al onu, al onu, al onu. Penta al onu. Penta onu al, onu al, al onu.
Sniper.
Hı?
Ah tamam çok güzel takım seç.
Bilmiyorum.
Seç oğlum çok güzel takım. Ah.
Bismillahirrahmanirrahim de
Diyeceğim size. Göreceksiniz bak.
<laughs>
Takıma da bakayım. Karşı takıma.
beni ağlayan çok soğuk yavaş.
Ya biliyorum anne.
Penta Allah için çak bir tane ağzına ya.
Mikrofonu kapatmayayım Penta. Sikeceğim mi ağzını?
Tamam plat 1 var karşıda.
Duydu.
Bir tane plat 1 var. Oo böyle böyle karşı karşı.
<laughs>
Duydun ya fena mıyım?
Hayır.
Giray iyi misin?
Eren'i banlıyorum. Ban aptal o. Arda annesini çıtır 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 yiyor.
Şuraya bakar mısın? Penta, penta, penta.
<laughs>
Penta trap, penta arkaya.
Ne?
Arkalara trap at.
Bir el atıyorum.
Right clear.
At onu, at onu.
Çık.
At, at artık at. Volunu at. Gerizekalı mısın sen?
Yarram mouse'da bir şeyler oldu.
Mouse'unu yiyeyim. Hı.
Yoksa Chamber'ımı Sage'e
Çıkışta bekle olabilir, dikkat.
Aha geldi lan.
Beyler havaya bakın, havaya bakın, havaya bakın, havaya bakın.
Ahmet gayet iyi iş yapacak.
Vermem Brimstone gelecek.
Beyler birilerine doğaç yapıp geleceğim.
Utku'yu kes, Utku'yu kes ustam.
Fena oynuyor ya. 4'e 2 de
Aura.
Bu AWP'de aimbot olabilir mi?
Olabilir olabilir. Ama Oğlum AWP seviyor.
Bonzi gelsene, Bonzi.
Kanka haldır şaldır.
Hayır, direkt öldürdüm ya. Havaya bas, sürenin içine gir, havaya bas.
Onu kaç var, AWP'yi al.
Ahmet Kaya.
AWP'yi alır mısın?
Ne?
Oğlum AWP'yi al, AWP'yi alo.
Ya kanka oyun bitti, AWP diyorum.
Oğlum oyun bitti.
<laughs> Precise Gunplay diyorum. Gel ustam aynı. Hadi 3 2 1. Biri yok. Dikkat et.
Çok mantıklı taktik bu arada.
Kanka ben bunu BBL custom'ından öğrendim.
Gerçekten mi? Custom'ında böyle bir şey yapıyorlardı, evet.
Beyler, beni izleyin. Anıt gibi bir bırak ya. Oyundan sesim geliyor.
Geliyor geliyor. Of.
Oha amına.
Laglı geldi ya bir de. Bir de laglı geldi ya.
Oğlum ben yerimde gülmekten ölüyorum. Siz hiçbiriniz beni anlamıyorsunuz amına.
Aa,
Ne diyor amına koyayım, Kürtçe konuşma lütfen.
Ya yardım et. Bir PENTAI.
78.
Can ver, can ver, Can ver, can ver.
78.
Can ver, can ver, can ver. Vallahi imkanı can veriyor küçük.
Spike down C.
Ada koşma gameplay.
Beni izleyen var mıydı Bonzi?
Precise gunplay.
<laughs> Precise Gunplay'im.
<laughs> Babanı keşfeteyim. Oy Sky göstermiyoruz daha.
Benim vuruşu gören.
Bakayım, bakayım. Usta. Oha, böyle bir şey mi vardı? Aa, inceleyebiliyoruz what the.
Aptal Giray hala buraya geliyor. Götümde bok musun kanka, sen peşimden geliyorsun.
<laughs>
Orada beni susturdum taklidi yaptıktan sonra gülmeyin.
Yok şimdi açtım, şimdi açtım, şimdi açtım. Bir şey var.
Spike down B.
Viper orada.
Kanka B'de adam var ama ya. Ne yapıyorsunuz abi? 3 kişinin orada.
Oo. Oo. Oo.
Ultim var bu el. Hızlı. Şey A'yı hızlı. A hızlı.
Bir beyler biri Eren'e biri protokol atabilir mi? Eren istesene.
Sakat.
Heh. Ya kes Eren ya. Vallahi gördüğüm yerde öldüreceğim seni dediğim gibi.
Bizim B'ye sinirlendi.
Beyler giray giraya küfür ediyor.
Kanka sen oyunu bırak bence. Bence direkt fizik bilgin yok.
Hiç Değişmeyi düşündün mü?
Fizik ne alaka?
Fizik evet bir maddenin içinden. Neyse tamam.
Adanın babasından adanın annesi.
RGX atarsan değişiriz. RGX de
Dı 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 dı.
Ben attım.
Benim adımı da hızladınız.
Daddy daddy RGX. RGX.
Ben operatör istiyorum ya.
Arttırdım.
Alayım.
Beyler bu şarkıyı kapatana vururum. Ben kapatırım.
Kafayı yiyeceğim.
Ha. Şarkıyı kim kaparsa vururum beyler.
Sat eli kanka kapatana.
Satacağım, satacağım.
3, 2, 1.
Ne bu adamın attığı ultinin oradan vurdum.
Takımıma gelen diye. Onu vurursan çok iyi olur. Ananı sikeyim senin ya.
Short diyecek, short diyecek.
Kanka mikrofon kapanmıyor ki burada o yüzden.
Alacağım onu ben alacağım, babasını alacağım onun.
One enemy remaining.
Eren'in operatörünü seklemek bana mı kaldı? Bir bok olsun. Bir bokuz. Arda at, ay, Arda at şunu.
Ben Giray'a attım ama.
Ben direkt gireceğim camdan aşağı attım ama.
Beyler ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Gidin B'ye. B'ye gidin. B'ye gidin. Hepiniz B'ye gidin.
Arcane.
Gidin B'ye oğlum.
Ups. Ups. Değişelim.
Ben de mi gideyim?
B'ye git hepiniz hepiniz. Ben buraya ulti artı smoke atacağım.
Değişelim.
Siktir git şuradan.
Hala
Anladın mı niye düzgün oynamadığımı kanka? Şu bak. Şu Bu arkadaş kazanmayı hak etmiyor kanka.
Tamam, biz oynayalım. Tamam, biz oynayalım. Umurumda değil.
Yaşamayı da hak etmiyor.
Ben hak ediyorum. Ben hak ediyorum.
Ya siktir git baban da o zaman sikişmeyi hak etmiyor.
Gerçekten umurumda değil.
Nice nice.
Spike down A.
Oyun böyle oynanır ha. Son oyunu.
Sana bakacak ya çıkarken.
Sus kanka ya.
Orospu çocuğu ne diyorsun? Aptal mıdır nedir ya? Anasını siktiğim aptalı. Sana bakacak çıkarken diyorum ha.
Kim kanka?
Şu senin piren. Amına koydum.
Benim pram. Sen ona mı söyledin?
Evet. Ne dediğini duydun mu?
Neden? Ne dedi?
Sana bakacak çıkarken dedim. Sus kanka ya dedi.
Doğru demiş kanka.
O zaman sen clutch'a geldiğinde ben sarkaç.
O da biliyor ona bakarak çıkacağını yani.
Lan bu clutch mı? Elinde şortu var geri zekalı.
Sen niye söylüyorsun o zaman onu?
Penta sus kanka.
Bana ne abi, oyunuma niye karışıyorsun?
Sus bu eşekle konuş.
Oyununa karışıyorum ha. Anasını siktiğim.
Evet, oyunuma karışıyorsun.
Ya sus be orospu çocuğu.
Sen bir daha
Aa geliyorlar.
Ne oluyor mu? Adanın sesi bu arada Serdar'a benziyor.
<laughs> Evet.
Anlamıyorum. Koşarak çok güzel vuruyorlar.
Match point.
Yok yani bak şöyleler yani bak durmaları gereken yer burası ya böyle. Böyleler ama. Aa, sonra burada duruyorlar.
Yani jet kapat orayı. Çıkamasın. Evet, sadece cross. Aynen.
One enemy remaining.
Helal size beyler.
Aldım abi onu da. Oğlum. Hayatımda ilk defa operatörle duvar arkası vurdum.
Ananı. Bu da koşarak vuruyor. Tutturamadılar ama.
Reload.
Aptal.
Koş abi Erdoğan. Erdoğan 2020.
Koş oğlum, koş oğlum. Midden koş, midden koş.
Erdoğan Erdoğan.
Hızlı hızlı.
Bir de dikkat. Ne yapıyorsun ama? <laughs> Adamları taklit ediyor.
Şey bilerek günden giriyor olabiliriz.
Deşli meşli gireceğim oğlum bak izle şimdi.
Şey vardı. İki tane city koşuyor. İki tane
Last player standing.
Kanka Jet ne yapıyorsun?
Kanka yanlışlıkla yine Q bastım.
Ne yaptınız oğlum siz?
Odin oynuyor kanka adam, ne yapalım.
Fener.
Güzel.
Allah.
Sky main diyorum sana.
Oy Sky.
Abi ama ayıp oluyor ya.
Kazandığımız eli verdim. Vallahi verdim kazandığımız eli. Açıldım.
Tamam tamam. Hala seni oynuyorlar.
Ya geri geri.
Ha, B, B ben de git A git.
Şu sağdaki trigger cage atsana. Arkan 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 arkan.
Tamam.
Çok güzel.
Allah cezanı vermesin.
Onur A git diyorum.
Spike down A.
Gösterme.
Koştu side side dash. Side dash.
O olmasın ya. Timing'e bak.
Tecan.
Ya nasıl ölmedi ki kanka? Kafası
Unlucky unlucky.
Attackers win.
Beyler hadi devam ya.
Sage'de 102 yemiş abi.
Adamlar hala Arapça şeyleriz.